Herkese hep bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ne tanıtacağım sizlere sizce? Hmm. Bugün sizlere ben ım, durun böyle olmuş şöyle. Bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Bu duyuru arkadaşlar, ne çok uzun zamandır video gelmemesi olacak bu duyuru. İşte gerçekten çok uzun zamandır video gelmiyordu. Bu yüzden çok özür dilerim. Ben sizlere e, biraz hastaydım. Hasta olmam nedeniyle video koyamadım. Hatta bayağı bir fazla video koyamadım. Herkes YouTube bıraktığımı düşünüyor. Ama ben aslında YouTube bırakmadım. Sizlerden vazgeçmedim. YouTube bırakmadığımı söyleyeyim ve ben yeni bir film çekmeyi düşünüyorum. Ama bu film ya haftaya çarşamba ya da haf ya da haftaya perşembe olacak. Ee, haftaya perşembe kesinlikle çekebilirim. Hem arkadaşım da yanımda olacak. Gerçi ben arkadaşlarımda kalacağım. Arkadaşımda kalacağım. Ee, Perşembe günü ama işte o zaman video gelecek ve bir tane onun kardeşi var. Onunla da video çekeceğiz. Orada tabletimi de götüreceğim. Ee, dediğim gibi YouTube bırakmadım. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.